Hanımefendiler, beyefendiler, Teferruat'a hoş geldiniz. Haftanın ilk programıyla 2022'nin artık son haftasıyla birlikteyiz. Teferruatın daha fazla insana ulaşmasını isterseniz videoları beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmazsanız harika olur. Arada sırada da paylaşırsanız ben daha ne isterim? O zaman teferruata başlayalım. Erdoğan'ın şu saray koltuğunda oturduğu fotoğraf eminim karşınıza defalarca çıkmıştır. Birçok konu için, birçok açıklama için cuk diye oturuyor. Yani bu pozu ona kim verdirdiyse eksik olmasın, sağ olsun yani. Çok büyük bir ihtiyacı karşılamış. Erdoğan'ın birçok açıklaması için bu fotoğrafı kullanabiliyorsunuz. Diyor ki son 20 yılda ne yaptıysak Türkiye'yi bugünlere hazırlamak için yaptık diyor. Hangi günlere? Yani 20 yıllık bir çabanın ürünü olarak ortaya çıkan sonuç bu mu? Enflasyon İkinci dünya seviyesinin bile üstünde. Venezuela ile Arjantin ile Suriye ile filan yarışıyoruz enflasyonda. Türk lirasının değeri diplerde, eğitimimiz çökmüş durumda, insanların adalete güveni yerlerde geziniyor ve ülkenin yeni nesli, yetişmiş nesli ülkeyi terk etmek için fırsat kolluyor. Diyor ki 20 yıl boyunca diyor bunun için çalıştık diyor. Yani ülkede kazanan tek bir kişi var. Bakın ülke toplu halde kaybediyor. Hep beraber kaybediyoruz. Sağcısı da solcusu da, dindarı da laiği de herkes kaybediyor. Türküyle Kürdüyle el ele tutuştuk, halay çeke çeke kaybediyoruz sevgili izleyenler. Ama kazanan birisi var. Kazanan birileri var. Evet, 20 yıldır bunun için çalıştıkları gayet açık. Türk lirası değer kaybederken kazanan birisi var. Türkiye'de enflasyon zirvelere çıkarken kazanan birisi var. İşçiye, memura, emekliye verilen maaş 3 günde eriyip giderken servetine servet katan birileri var. Dolayısıyla da Erdoğan'ın bu cümlesi üzerinden ister ironi yapın, ister dümdüz anlayın. Her halükarda adam haklı beyler. 20 yıldır bunun için çalıştılar ve gayretlerinin, emeklerinin karşılığını alıyorlar. Örnek mi istiyorsunuz? Buyurun size örnek. Erdoğan ailesi gemi şirketlerini birleştirdi. Evet, Erdoğan ailesinin gemi şirketleri var. Sevgili izleyenler, internette karşınıza bazı zenginlerin nasıl zengin olduğuna dair hikayeler çıkar. Bazıları çok çekicidir, şaşırtıcıdır. İşte normalde bir araba garajında, evin bahçesinde, evin bodrumunda bir şey icat ederler ve o milyar dolarlık bir holdinge dönüşür, şirkete dönüşür, harika bir fikir bulurlar. Ne bileyim dedesinden miras kalır, o olur, bu olur. Erdoğan nasıl zengin oldu ya? Yani Elon Musk nasıl bu kadar zengin oldu dediğiniz zaman bakın ortaya bir sürü gerekçe koyabiliyorsunuz. Adam PayPal diye bir şey bulmuş, onu satmış, oradan gitmiş başka yere yatırım yapmış filan diyorsunuz. Erdoğan neyi bulmuş? Neyi icat etmiş?
Evinin garajında neyi icat etti ki milyarlarca doları var şu anda? Gemileri var, gemi şirketleri var ve bu şirketleri birleştiriyorlar sevgili izleyenler. En son Erdoğan'a bu gemileri nasıl alıyorsunuz sorusunu Kadir Çöpdemir sorabilmişti hatırlıyorsanız. Ondan sonra kimse soramadı. O da demiş ki gemi var, gemicik var. Gemicikler büyüdü, gemi filosu oldu, gemi şirketi oldu. Sonra da o gemi şirketlerini birleştirmişler sevgili izleyenler. Erdoğan ailesinin sahip olduğu gemi şirketleri tek çatı altında toplandı. Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan ve eniştesi Ziya İlgen'in sahibi olduğu, 15 Temmuz'u haber aldığı eniştesi Ziya, evet. Tuzla Tanker İşletmeciliği Anonim Şirketi, Sümeyye, Esra ve Bilal Erdoğan'ın ortağı olduğu BMZ Grup şirketine devredildi. Hayırlı uğurlu olsun. Bak adamlar ticaret yapıyorlar ve kazanıyorlar. Ama nedense hep onlar kazanıyor ve hiç kaybetmiyorlar garip bir şekilde sevgili izleyenler. Ve biz uzun zamandır o köprünün altından neler geçtiğini, saman altından, artık saman altından yürütmüyorlar. Artık alenen yapıyorlar sevgili izleyenler. Anayasayı alenen ihlal ediyorlar. Demokrasiyi alenen katlediyorlar. Yolsuzluklar, hırsızlıklar, rüşvetler, o ballı ihaleler, beşli çeteler filan. Ne beşi ne 15'i. O çetenin kim bilir kaç üyesi var da şimdilik bir şey yapamıyoruz. Bakan Dönmez seneye evlerimizde çaylarımızı yerli gazımızla demleyecek, yerli gazımızla ısıtacağız. Dünyanın en yerli ve milli gazı normalde Türkiye'de. Ve gerçekten bitmiyor, tükenmiyor sevgili izleyenler. Bitmiyor, tükenmiyor. Yani şöyle şapkamızı önümüze koyalım. Başımızı iki elimizin arasına alalım, bir hesap yapalım. Yani Türkiye'nin son dönemlerde, son 10 yılda, 20 yılda, 50 yılda, 100 yılda, 200 yılda Osmanlı'yı falan dahil edin. Gerçekten böyle gurur duyulacak neyi var? Bakın bilimsel gelişme açısından söylüyorum. Eğitim açısından soruyorum bunu. Dünyaya armağan ettiğimiz neyimiz var sevgili izleyenler? Neyimiz var? Gazımız var. Bitmiyor gazımız. Sürekli bir gaz var. Sürekli bir gaz var. Sürekli geçmişteki başarılarla, geçmişteki kahramanlıklarla övünüyoruz. Bugün ne var? Hiçbir şey yok. Gaz var ama. Ve bugün elde olan bu dev başarısızlığa da çok güzel bahanelerimiz var. 2023 hele bir gelsin, Lozan'ın gizli maddeleri bir kalksın ondan sonra gör. Sürekli gaz müjdesi veriyorlar, üstüne zammı çakıyorlar. Önce gaz sonra zam, önce gaz sonra zam, böyle ilerliyor. Erdoğan bugün yine bir müjde mi verecekmiş, neymiş bakmadım müjdesinin ne olduğuna da büyük ihtimal yine bir yerlerden gaz çıkardılar sevgili izleyenler. Ve onlar her gaz çıkardığında size zam olarak gelmeye devam ediyor. Erdoğan diyor ki bizim yaptıklarımızı yıkacaklar, her şeyi eskiye döndürecekler. Şimdi gördüğüm kadarıyla AKP'liler kendi tabanlarına bunu aşılamaya çalışıyorlar. Bu propagandayı yapıyorlar. Diyorlar ki biz ne yaptıysak hepsini yıkacaklar. Yaptığımız köprüleri yıkacaklar diyor Erdoğan bu konuşmasında. Diyor ki yaptığımız yolları yıkacaklar diyor. Tünelleri yıkacaklar diyor. Allah aşkına bir tane muhalefet temsilcisinden bir tane böyle bir laf duydunuz mu? Hayır, yok böyle bir şey. Hiçbir deli böyle konuşmaz. Bakın deli böyle konuşmaz. Ama sanki böyle bir şey varmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki her şeyi yıkacak bunlar. Ama aslında demek istedikleri şu, kendi tabanlarına.
Kendileri sayesinde kurdukları o saadet zinciri sayesinde zenginleştirdikleri, maaş bağladıkları, ihaleler dağıttıkları o birilerine diyorlar ki bakın biz gidersek siz de gidersiniz. Kazandığınız her şeyi elinizden alırlar. Çünkü onları hak etmeden kazandınız. Çünkü onları sahtekarlıkla kazandınız. Bir yandan da muhafazakar tabanlarına diyorlar ki biz gidersek siz artık namaz bile kılamazsınız. Başörtüsü mümkün değil. İmam Hatip, cami bunların hepsi gidecek filan diye böyle bir korku pompalamaya çalışıyorlar. Bunun seçim yaklaştıkça daha da artacağını göreceksiniz. Zaten onların biliyorsunuz mottosu ne? Beka sorunu. Onlar giderse ülke yıkılacak. O zaman siz bu ülkeyi ne hale getirdiniz ya? Ne hale getirdiniz ki siz gidince bir ülke yıkılıyor? Heh, işte bakın o propaganda sevgili izleyenler. AKP'li Canikli'den altılı masaya Allah korusun bu yapının göreve gelmesi demek ertesi gün Türkiye'de her anlamda siyasi, ekonomik, kaotik bir ortamın ortaya çıkması anlamına gelir. Kaos çıkar diyor. Kaotik bir ortam olur. Duman oluruz diyor. Duman oluruz lafı size neyi hatırlatıyor? Belki hatırlamayanlar vardır. Hafızamızı tazeleyelim. Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz diyen adam sevgili izleyenler. Rabia Naz'a ne oldu? Onun bir cevabı var mı? O da yok. Ama bu arada böyle bir korku pompalıyor. Biz gidersek diyor duman olursunuz diyor. Memleket diyor kaos. Bu ne biliyor musunuz? 400'ü verin bu iş huzur içinde çözülsün lafının başka bir versiyonu. Evet evet. İnsanları bununla tehdit ediyorlar. Nasıl ki 400'ü alamadılar 7 Haziran'da, ortalık kan gölüne döndü. Aynı şeyle tehdit ediyorlar. Yaparlar mı? 7 Haziran'dan sonra yaptılar. Bir daha yaparlar mı? 15 Temmuz'u yaptılar. Bir daha yaparlar mı? Ve Kemal Kılıçdaroğlu yine bizi şaşırtmıyor ve şöyle bir açıklama yapıyor. İstanbul seçimleri yenilensin demiş. Erdoğan'a çağrıda bulunmuş. Eğer demiş yüreğin yetiyorsa gel İstanbul seçimlerini yeni... Neden? Neden Kemal Bey, Bay Kemal, Kemal abi, Kemal amca, Sayın Kılıçdaroğlu, dedem neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Ne ihtiyacın var buna? Ne gereği var? Sen İstanbul seçimlerini 2 kez kazandın. Bir aday koydun ve halk gitti oy verdi. Üstelik muhalefetin her kesiminden insan gitti Ekrem İmamoğlu'na oy verdi. Seçimleri bir kez çalmaya teşebbüs ettiler. Halk gitti 800 binlik bir şamar indirdi. Milli irade diye buna denir. Bir seçim kazandınız ve üstelik Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en büyük zaferlerinden birisini kazandınız. Akıllıca bir politika yürüttünüz orada, çok değerli bir strateji yürüttünüz, büyük bir zafer kazandınız ve halk gitti sizin arkanızda durdu. Sonra adamlar ne yaptılar? Sizin belediye başkanınıza siyasi yasak getiriyorlar şu anda. Kanunu çiğniyorlar, demokrasiyi katlediyorlar. Ve siz böyle bir durumda sıkıyorsa seçim yapalım mı diyorsunuz? Bu mu yani hamleniz? Yapmayın, Allah rızası için yapmayın, peygamber hakkı için yapmayın. Sizi nasıl ikna edebiliriz doğru şeyleri yapmaya? Böyle açıklamalara gerek yok ya. Böyle açıklamalara gerek yok.
Yapmayın. Hiç mi etrafınızda aklı başında danışmanınız yok? Siz tekrar seçim yapılıp tekrar kazandığınızda onların akıllanacağını, kanuna uyacaklarını, sizin belediye başkanınızı tutuklamayacaklarını, cezaevine atmayacaklarını, siyasi yasaklarla getirmeyeceklerini mi zannediyorsunuz? Hala mı tanımadınız? Sizi bilmem ama muhalefetin şu hali beni endişelendiriyor. Ve bu uyarıları yaparken de bir daha söylüyorum, çok sık vurguluyorum. CHP, İYİ Parti, Gelecek, Saadet, Deva umurumda değil. Umurumda değil sevgili izleyenler. Umurumda olan tek şey var. Memleketin demokrasisinin son şansı. Memlekette gencinden yaşlısına herkes büyük bir umutsuzluk yaşıyor. Büyük bir mutsuzluk yaşıyor. Büyük bir yorgunluk, büyük bir bıkkınlık yaşıyor. Artık insanların itiraz edecek, yorgunum diyecek kadar bile takati yok. Tükeniyor. Son bir şans. 2023 Haziran'da seçim olursa son bir şans. Karşınızda Erdoğan diye bir adam var. Kanunun çiğnenebilecek neyi varsa tamamını çiğnemiş. Bu adamın diploması yok. Bu adamın diploması sahte. Ve o adam o sahte diplomayla iki kez Cumhurbaşkanı seçildi. Buna engel olamadınız. Kanunda bu adamın üçüncü kez aday olamayacağı yazıyor. Şimdi her şey normalmiş gibi Erdoğan'ın adaylığını da içinize sindirdiniz. Gidiyorlar sizin en güçlü aday ihtimallerinizden birisi olan Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak kararı veriyorlar. Seçime 6 ay kala. Bunu da içinize sindirmiş gibi davranıyorsunuz. Yapmayın. Lütfen yapmayın. Yani bizi düşünmüyorsanız bari kendinizi düşünün. Yapmayın. Bu doğru bir hamle değil. Emine Erdoğan çocuklara ve gençlere seslendi. Ağaç kesmeyi baş kesmekle aynı tutan bir medeniyetin mirasçıları olduğunuzu unutmayın. Şimdi burada çocuklara ve gençlere seslenirken kullanacağı pedagojik üslubun bu olmadığı üzerine bir cümle kurmak istemiyorum. Karşımızdaki insan Emine Erdoğan. Yani böyle beklentim yok. Çocuklara böyle bir şey örnek vermek doğru olmayabilir. Yaş grubu, çocuk psikolojisi veya gerek yok. Bu detaylara gerek yok. Ama bunu diyen kim? Bunu diyen kim? Bu açıklamayı yapan kim? Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok ağaç kesen iktidarı bunu söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok ağaç kesilmesine aracılık eden First Lady'si bunu söylüyor. Ya sırf sen rahat edesin, sırf sen konfor içinde yaşayasın diye yapılan o saraylar kaç ormanı katletti ya? Yo, uzun uzun konuşmaya gerek yok, bir fotoğraf göstereceğim sevgili izleyenler. Eminim karşınıza çıkmıştır. Şu fotoğrafı gördünüz değil mi? Burası Ayder Yaylası. Kendi memleketleri ya. Geçtim vallahi geçtim. Bak İzmir'den nefret, Adana'yı sevme, Konya, orası burası falan, İstanbul. Rize ya. Rize Erdoğan'ın memleketi. Ayder Yaylası. Yapılan inşaatı görüyor musunuz? Neymiş? Yaş kesen baş kesermiş. Öyle bir medeniyetin torunlarıymış. Allah aşkına şu fotoğrafa baktığınızda hiç bir yayla görüyor musunuz ya? Yayla deyince zihninizde ne canlanıyor ya? Yayla deyince zihninizde böyle beton binalar, böyle hortlak gibi, zombi gibi binalar mı canlanıyor? Memleketin her yerinin içine Beton döktüler. Emine Erdoğan'ın ve Recep Tayyip Erdoğan'ın mimarı olduğu başka bir fotoğrafla sizi karşı karşıya bırakıyorum şimdi. Bu fotoğrafta gördüğünüz çocuğun adı Yusuf Kerem. 6 yaşında. Kemik kanseri. Doktorlar yaşama ihtimalinin %20 olduğunu söylüyorlar. 6 yaşında bir çocuk, kemik kanseri ve yaşama ihtimali %20. Çünkü kemoterapiye vücut maalesef olumlu cevap vermemiş. Peki neden sizinle bu fotoğrafı paylaşıyorum? Çocuklar hasta olmazlar mı? Çok acı, katlanması zor ama oluyorlar. Maalesef oluyorlar. Ve bazen insanlar çocuk yaşta da ölebiliyorlar. Bebekler de ölebiliyorlar. Maalesef öyle. Hayatın gerçeği bu. Farkındayım, kurduğum cümleler çok ağır ama realiteden size bahsediyorum. Peki neden bu fotoğrafı sizinle paylaşıyorum? Çünkü Yusuf Kerem'in annesini tutuklamışlar sevgili izleyenler. Şu anda bu kadar ağır bir hastalıkla mücadele eden 6 yaşındaki bir çocuğun annesine sarılması lazımken, annesinin onun acılarını sararak dindirmek için merhametini ona sunması gerekirken Yusuf Kerem'in annesini tutuklamışlar. Sebebi ne? Cemaatin yurdunda müdürlük yaptığı için zamanında. Bir de maaşı bankasaya yatıyormuş. Bu kadın bu yüzden cezaevinde. Bu çocuk bu yüzden annesiz şu anda. Artık böyle hikayeler için kurabilecek cümlem kalmadı. Artık edebilecek bedduam kalmadı. Bu çocuklara, bu kadınlara, bunları yapanlara edecek bedduam kalmadı, tükendi. Ya da edilen bütün beddualar tuttu, memleketin başında böyle bir adaletsizlik felaketi dolaşıyor. Bir afet dolaşıyor. Ve toplum duymuyor. Bu çocukların acısını duymuyor. Çok az insan duyuyor bu çocukların acısını. Bu kadının suçu ne? Bu çocuğun suçu ne? Bu kötülüğü niye yapıyorsunuz? İnşallah Yusuf Kerem bir mucize olur, bir sürpriz olur. Doktorlar yanılırlar inşallah ve sağlığına kavuşur. Ve inşallah annesini serbest bırakırlar. Oralarda bir yerde, memleketin bir yerlerinde vicdanlı bir tane savcıya denk gelir. İnsan evladı bir hakime denk gelir de şu kadıncağızı bırakırlar, hiç olmazsa gider çocuğunun yanında durabilir. Hastanede çocuğunun yanında durabilir, elini tutabilir. Hiç olmazsa bir insana denk gelmesini temenni ediyorum. Yani memleketin genel olarak adaletinden bir umudum yok da. Olur ya, orada bir yerde bir insan kalmıştır belki. Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı, diyor ki Cumhurbaşkanımız Vural Avar için özel af yetkisini kullanmak istediğini bana söyledi ama olmadı diyor. Vural Avar kim şimdi hatırlayamayabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde cezaevinde 80 küsür yaşındaki Vural Avar öldü. Evet, bu kadar yaşlı, bu kadar hasta bir insan cezaevinde tek başına hiçbir ihtiyacını karşılayamayan demans hastası bu insan cezaevinde öldü ve şimdi Bekir Bey günah çıkarıyor. Cumhurbaşkanımız tam diyor özel af yetkisini kullanacaktı ama olmadı işte diyor, kısmet diyor. Bakın Vural Avar'ın kimliği hakkında size ekstra bilgi vermek istemiyorum. Çünkü diğerlerinin hiçbir önemi yok. Bu kadar yaşlı ve bu kadar hasta bir insan cezaevinde tutulamaz Sayın Bekir Bey. Küçüğün de rızası varsa diyen Bekir Bey.
Senin Cumhurbaşkanının özel af yetkisini kullanmaya falan gerek yok. Böyle bir insanı cezaevine atamazsınız. Bunu size Cumhurbaşkanının söylemesine gerek yok. Kanunlar bunu söylüyor. Bakın geçtiğimiz günlerde Selahattin Demirtaş şu tweet'i attı sevgili izleyenler. Hasta tutsaklar devlete, hükümete emanettir. Ve cezaevlerindeki her ölüm bir cinayettir. Ve 3 kişinin fotoğrafını paylaşmış. Birisinin adı Halil Güneş, birisinin adı Nusret Muğla, birisinin adı Vural Avar. Toplumun 3 farklı kesiminden 3 insan. Üçü de cezaevinde öldü. Üçü de hastaydı, üçü de yaşlıydı ve üçü de cezaevinde devlete emanetken öldü. Birisi Kürt bir vatandaş, birisi cemaat gönüllüsü Nusret Muğla, diğeri de 28 Şubat'ın generallerinden birisi Vural Avar. Üçü de aynı adaletsizliğin altında can verdiler. Bu üç ölüme de, bu üç cinayete de, bu üç haksızlığa da aynı derecede, eşit şekilde, güçlü bir şekilde itiraz etmiyorsak toplum olarak biz, bir şeylerin düzelmesi çok zor. Belki hükümetler değişir, belki cumhurbaşkanları değişir, meclisteki partiler şunlar bunlar değişir, bakanlar kurulu değişir, değişir de bizim bu kaderimiz değişmez. Başkalarının başına gelir adaletsizlikler. Birileri biraz rahatlar, sıra başkalarına gelir. Biz susarız, sonra bir gün sıra bize de gelir. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Batı'nın ilmi faydadan çok zarar veriyor demiş. Osmanlı'ya matbaanın gelmesini geciktiren zihniyet beyin konuşuyor sevgili izleyenler. Matbaa Batı'nın ilmi bu haram günah deyip matbaanın gelişini geciktiren, Osmanlı'yı dünyanın gelişme sürecinde çok çok geride bırakan o zihniyetin, işte diyorlar öyle bir medeniyetin torunuyuz diyor ya, siz aha işte öyle bir medeniyetin torunusunuz siz. Yani Mercedes'te yaşa, tamam mı? Batı'nın bütün ilminden faydalan. Sonra işte Batı'nın ilmi yani çok faydadan çok zarar veriyor. Aynı zihniyetin işte Taliban versiyonu var sevgili izleyenler. Kendi kızlarını Avrupalarda, Amerikalarda, Katar'da, Doha'da, şurada burada okutuyorlar. Büyük bir zenginlik, zevkü sefa içinde ama ülkenin diğer kızlarını, diğer kadınlarını eve hapsediyorlar. Üniversitede okumalarını yasaklıyorlar. Çalışmalarını yasaklıyorlar. Evet. Binme o zaman Ali Erbaş beyefendi. Mercedes'e binme. Kullanma iPhone filan ya. Bırakın bu işlerin tamamını. Ha? Yürüyerek gidin ya. Spor yapın biraz. Bu şahısların çevirdikleri dolapların ortaya çıktığını görür müyüz bilmiyorum ama çok acayip hayatlar yaşadıklarını düşünüyorum. Çok acayip, çok şatafatlı hayatlar yaşadıklarını düşünüyorum perde arkasında. Birçoğunun kim bilir dünyanın nerelerinde, o batının ilmi kötüdür falan dedikleri o batı illerinde kim bilir kaçının özel evi var, arsası var, parası var, villası var, yatırımı var, osu var, busu var. Görürüz, öğreniriz yani bir gün belki.